Masais TV'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Troll Obby oynuyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim karakterimiz Troll Obby'dı. Troll. <laughs> Trollendim valla. Hadi bakalım bu ipin üstünden geçeceğiz. Aslında çok zor değil. Hemen geçiyorum. Aa! <laughs> Arkadaşlar troll böyle olur işte. Trollendim yemin ederim ya. İpin altında da yol var. Ama ben ipten geçtim. Geçeceğim. <laughs> Biraz tuhaf oldu ama. Bence bu kırmızılar. Evet. Diğer türlü hep kırmızılardan geçmememiz lazım ama bunda kırmızı ben tam tersi. Konuşunca biraz olmadı. Bayağı olmadı hatta. <laughs> Tamam arkadaşlar, şimdi sessiz olup yapacağım. Hadi. Arkadaşlar geçemiyorum. <laughs> Yok, çok sinirlendim, pardon, özür dilerim. Sakin. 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 Arkadaşlar ben şu kırmızıların üstünden geçeceğim parkur geçip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, checkpoint'imi aldım ve <laughs> nasıl olacağını yeni anladım mesela. İşte dümdüz ilerliyorsunuz. Sizler de oyunu oynamak isterseniz söylüyorum. Dümdüz ilerleyin. Dümdüz. Hiç arkanıza bakmayacaksınız. Öyle bir şey varmış. Aldık. Buraya nasıl geçeceğiz? Böyle. Dur bir dakika. Yol var değil mi? Bir dakika. Bir dakika, nasıl geçtik? Yuh ama. Yuh. Düştüm. Nasıl oldu şimdi? Yok iyice, vay canına. Yok canına, vay canına. <laughs> İyice kafayı kırdım herhalde. Ay bu arada yüzümüz de ama sevimli. Yani tam bir trollüz arkadaşlar. Tam videoyu uzatmadan devam edeyim. Bence evet, beyazlar yanlış. Ama hiçbirinden geçemiyoruz. Arkadaşlar şu kenarda skip stack free var ya, o yapamadığımız yerden geçiriyor. Sonra 6 dakika sonra geçebiliyorsun. Ben onu pek kullanmak istemiyorum ama sanırım kullanacağım. Hayır. Sizlere tanıtmak istediğim için kullanmayacağım. Ya. Şöyle şuradan bir yol var. Yok. Yok. Arkadaşlar şey yok. Buradan geçecek bir yol yok. Bu yüzden sizlerle birlikte şimdi şey yapacağız. Ben buradan geçemiyorum. Böyle bir saçmalık var. Arkadaşlar ben geçiyorum buradan hemen şunların arasından, sonra hep birlikteyiz.
Arkadaşlar inanmayacaksınız. Yanında yol varmış. <laughs> Ne kadar komik değil mi? Kırmızılar. Evet. Bu aslında biraz troll yani çok az troll bence bu. Orada ileride ha o şeymiş. Geçemiyoruz. Hı. Ana bizi arkaya itiyor ama bu pek trole benzemiyor. Arkadaşlar bu arada ben bu videoyu sıcak bir yaz günü çekiyorum. Çok sıcak arkadaşlar. Oh. Yemin ederim yanıyorum. Kırmızıya değmedim. Kırmızıya basma demiş. Bakalım. Belki tam tersi olur diye bir denedim. Belki kırmızıya basma deyip kırmızıyla bizi troller dedim. Evet, trolü buldum. Yazıya basacağız. Kırmızıya basmayıp <laughs> nereye basacağım? Tabii ki yazıya. Yazının da kırmızısına basmayacağım ben sanırım. Yoldaki kırmızıya denilebiliyorum. Tamam, geçtik. Bence hiçbiri. Hiçbiri ama yolda yok. Bakayım şöyle. Ortası. <laughs> Ya bence bayağı bir trollendim. Yolu aklında tut demiş. Nasıl? Yani nasıl? Neden? Aa, geçemiyorum. Şuradan bir yol falan var. Düştük ve ne oluyor? Dur bakayım. Ana yol var. Yol var, yol var, yol var. Arkamdan bir arkadaşım geliyor. Emre Başkan. Merhaba Emre Başkan. Ne yapıyorsun? Emre Başkan birlikte yapacağız. Ben bunu biliyorum Emre Başkan. Gel. Ay, ay, dilim tutuldu Emre Başkan gel. Ya nereye gidiyorsun? Ya buraya gelsene. Yemin ederim sen trollendin. Hadi. Ben trollendim seni trollerken ya. Aa, o da öldü. Ben de bir ölmüş o da. Şöyle. Ana Emre Başkan gitti. Hop ben de. Run. Koş demiş. Bence ben bunu biliyorum. Evet. Aslında yol var ama bizi paniklemek için yapıyor yani. Aslında hiç koşmadan zıplayabilirsin. Bu nasıl? Arkadaşlar bu arada biraz yol çalışması var. Bu yüzden biraz ses olabilir. Elimden geldiğince sessiz bir odada durmaya çalışıyorum. Neyse geçtim ben burayı. Şuradan şöyle zıpla hop. Arkadaşlar kaç yapmışız? Şöyle bir bakalım. Ay yanlış oldu. Şuradan bakabilir miyim?
Bu arada yavaşladı ses. Biz sanırım bayağı bir yapmışız. Kaç yapmışız bilmiyorum. Ama bir bayağı fazla. Yapmışız biz sanırım bayağı bir çok. Arkadaşlar ne kadar yaptım bilmiyorum ama artık ister... Aa, evet arkadaşlar, videoyu <laughs> daha çok uzatmadan burada keselim arkadaşlar videoyu. Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum. Devamı gelmesini isterseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.